Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Saat 10.30. Evimin işlerini hallettim bütün. Ben saat şöyle 8.30 mu falan uyandım. Kızlar uyuyordu. Kapılarını kapattım. Evimin işini, kalan işlerin hepsini hallettim. Makineyi çalıştırmıştım. O güzel evi süpürdü. Şöyle toparladım. Camları da açtım. Güzelce bir hava aldı. Böyle. Şimdi birazdan kızlarla bir çıkacağız. Kediye bakacağız. Bu kızlar da odalarını topluyorlar. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Dolaplarını topluyorlar, düzenliyorlarmış. Şöyle makinemi toparladım. Boşalttım. Elim değmişken de buzdolabımı da temizledim arkadaşlar. Buzdolabı hemen dağılan bir yer ya. Şurayı da şöyle toparladım. Sildim biraz. Tamamdır. Evet. Şimdi iyi ki dün akşam da şey yapmışım. Tuvaletle banyoyu silmişsin, temizlemişsin. Fazla işim kalmadı. Bakın şu sepet arkadaşlar. Dünkü aldığım sepeti göstermiştim ya size yerleştireceğim diye. Bakın o sepet, şunu ben şuraya koymuştum. Burada kullanıyordum. Ama değiştirdim. Bunun içinde neler var biliyor musunuz? Durun bakın indireceğim şimdi. Şeylerim var. Saç kurutma makinesi falan var. Bunları buraya koydum. Bu böyle yumuşak olduğundan dolayı hep böyle bükülüyor falan. Güzel durmuyordu. Şimdi bu da büyük, sabit bir şekilde iyi oldu burada. Hepsini buraya yerleştirdim. Şurada da şeyim var zaten. Yine aynı hasırdan sepetim var. Havlularım var. Misafir havluluklar, küçükler. Bunu da buraya koydum. Jysk'ten almıştım şöyle. Daha doğrusu ben rezerve yaptım da annem gelip gitti aldı sağ olsunlar benim için. 15 euroya düşmüş. Gösteremiyorum ki şöyle içini indirmek de istemedim şimdi ağır. <laughs> Dursun orada. Bunu da artık başka bir şeye kullanırım. Bu da güzel duruyordu da. Şöyle ama bakın şöyle yamuk falan duruyordu. Sabit durmuyordu. İçindekiler şey olduğu için, sert olduğu için. Öyle. Tamamdır, hallettik. Evet, şimdi biz bir çıkalım, kediye bakalım, mamasını vereyim. Sonra bir markete uğrayalım, ekmek alalım, kızlarla bir kahvaltı yapalım biz. Ondan sonra bugün de Yüksel işte saat 1'de çıkıyor. Bugün erken çıkıyor. Cuma günü erken çıkıyor. Ondan sonra akşama doğru da şeye gideceğiz, kermese. Camide kermes var. Halamlarla falan. Oraya anlaştık dün, oraya gidelim dedik. Bugün de günümüzü orada geçireceğiz inşallah. Bugün de yine aynı dolu dolu geçecek. Bugün de acayip sıcak hava, çok güzel. Gayet iyi hava yani. Mis gibi. Çok seviyorum şu yaz aylarını. Böyle.
Hadi bakalım. Biz bir toparlanalım, hazırlanalım, çıkalım. Ondan sonra yine görüşürüz. Markete gittik geldik hemen. Kediye de mamasını verdik komşumun. Şöyle bir tane kendime Dinkel Vollkornbrot aldım arkadaşlar. Şu siyah dilim ekmekler kahvaltı daha güzel gidiyor şu beyazdan. Şöyle kendime bir tane aldım. Benim evdekinden iki parça kalmıştı. Alayım dursun dedim. Olmazsa olmazım yine soğuk kahvesi aldım. Soğuk kahve. Bir de şöyle 4 tane de ekmek aldım. Kızlar çay istediler. Çay içeceklermiş. Yanına yumurta falan kırarım. Peynirden neden çıkarım. Kahvaltılıklar. Kahvaltımızı yapalım. Saat zaten 11.30 oldu. Ondan sonra toparlanırız, hazırlanırız. İşte akşama doğru da artık çıkacağız dışarı. Hadi ben hemen kahvaltımızı yapayım, hazırlayayım. Kızlarımla güzel bir kahvaltı yapalım. Şöyle anne kızlar kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltı yapacağız şimdi birlikte. Hafsa hadi gel. Masayı da çek annem biraz hafiften. Hadi bize afiyet olsun. Buradan hazırlanmaya geçiyorum. Yüksel de geldi. Balkona çıkacağım şimdi, biraz yanında oturayım, kahvemi içeyim. Arkadan duyuyorsunuz vızıltıları değil mi? Küpe kavgası yapıyorlar. Niye ben o küpeyi taktım? Niye o benim küpemi taktı? Hafsa gel küpeni göster. Gel annem. Gel. Gel bak gösterelim küpeni. Arkadaşlara gösterelim mi küpeni? He? İstiyor musun? İstiyor musun? Gösterelim mi küpeni? He? Onlar söylesinler küpen güzel mi değil mi? He? Arkadaşlar bakın Hafsa'nın küpesi güzel mi değil mi?
İğrenç.
Hayır, çok güzel. Anneannesi Hafsa'ya bunu beğenmiş. Ablasına da biraz daha uzununu beğenmiş. Niye Hafsa'nınki uzun değilmiş? Yapma böyle hadi. Ben gidiyorum, sus. Kahvemi içene kadar susmuş ol, tamam mı? Okay baby. Ben bir keyifle kahvemi içeyim. Hiç moralimi bozamam.
Görset küpemi.
Seninkini mi? Esna'nın küpesine bakın bir de arkadaşlar.
Hafsa bunu istiyor.
Hafsa'nınki kısa diye ablasınınkini istiyormuş. Dön bana bak. Hı? Ne güzel yakışmış küpesi de kızıma. Amanın amanın. Saçlarını da ördüm şöyle. Daha rahat olsunlar diye. Tamam hadi şimdi ben bir kahvemi içeyim. Ve biz hazırlandık arkadaşlar. Yine siyahların içinde bir damla. Annemin Umre'den getirdiği şal taktım arkadaşlar. İlk defa şu tarz böyle pamuk bir şal takıyorum. Normalde hep ben penye takarım. Ama hoşuma gitti. Güzel de oldu ve sanki böyle hiç yokmuş gibi çok hafif. Hoşuma gitti yani. Şöyle taktım. Şöyle minik bir çantama aldım. Çantam küçük olduğu için şöyle yanıma şu çantamı alacağım. Şahin'den sipariş ettiğimi. Kızların sularını falan koyarım. Bunu aldım yanıma da. Elimde bunu tutarım. Bu da güzel duruyor zaten. Bunu da zaten bu niyetle almıştım böyle.
Bakın hoş duruyor değil mi? Evet böyle. Spor ayakkabımı giyeceğim. Hazırlandık. Şimdi birazdan çıkıyoruz. Önce bir biraz mahallede şöyle dolanacağız. Kızlar dondurma istedi. Dondurma falan alalım. Ondan sonra saat yaklaşınca da artık arabaya biner şeye gideriz. Kermese, camiye. Evet. Hazırlandım ve çıkıyoruz. Şöyle siyah çorabımı giydim. Siyah siyah etek, body, simsiyah giydim. Renk katmak için de <laughs> siyah, yeşil şal taktım. Yoksa siyah da takardım yani. O da güzel olurdu. Neyse. Hadi bakalım. Şalımı takınca bronzlaşmam daha çok belli oluyor değil mi? Ne güzel duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Hiç makyaj yapmadım biliyor musun? Sadece biraz şey sürdüm gözüme. Kaşımı boyadım. Bu kadar. Hadi bakalım. Biz çıkıyoruz. Yine görüşürüz canlar. Dondurmalarımızı da aldık. Herkes kendi dondurmasını yese Hafsa. Bu Hafsa hep böyle oyun bozanlık yapıyor.
Oyun mu oynuyoruz biz?
Hava çok güzel değil mi?
Biz oyun mu oynuyoruz? Anne. Oyun mu oynuyoruz biz?
Hı hı.
Ne oyunu?
Rolalarını da aldılar.
Sen dondurma.
Yüksel. Nasılsın?
Ben baksana seni tanıyordum.
Kim tanıyor beni?
Videoma bakıyordum.
Hava mis. Çok güzel. İçim kıpır kıpır oluyor.
Anne. Değil mi?
Evet. Biraz şöyle vakit geçirelim, saat geçsin diye arkadaşlar. Alışveriş şeyine geldik yerine. Bir gözüme gözlük bakacağım. Gözlük lazım bana. Şöyle adam akıllı bir gözlüğüm yok. Gözlük alacağım inşallah. Ondan sonra da devam ilerleyeceğiz. Halamları bekliyoruz. Dayım çalışıyormuş. Onların geliş saatine doğru biz de artık geçeriz oraya. Biz kermese geldik arkadaşlar. Ebuşlar da geldi. Ama annemleri falan bekliyoruz daha. Eci de burada. Eci nasıl oldun?
Anne
İyisin değil mi? Hı.
Ece'nin kafası vardı.
Evet. Ava yapmışlar. Ece iğne yapmışlar. Teyzem. Ama iyileşti değil mi Ece? Evet. Hacer de burada.
Merhaba.
Acıktık, şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Bir kuzu şişi aldım, bir aldım. Kızlar döner istediler arkadaşlar. Şöyle bayağı kalabalık. Burada da halamlar, annemler. Afiyet olsun İrem. İrem herkes seni çok beğenmiş biliyor musun? Çok güzel olmuş İrem diyorlar. El salla.
Bir dakika bir bakayım, 50 santim olması lazım galiba.
Tatlı faslına geçtim arkadaşlar.
Biz eskiden normalde size
Tiramisu ve köstebek tatlısı aldım şöyle.
size aradınız.
Hava da artık akşam olmaya başlıyor.
Künefe, künefe, künefe.
Şöyle bizimkiler de buradalar. Kermes'ten çıktık arkadaşlar. Şimdi saat 9'u 6 geçiyor. Halamlara geçeceğiz. Onlar bu tarafta oturuyorlar. Çayımızı orada içelim dedik. Kermes'e fazla çekim yapamadım maalesef. Çünkü çok gerçekten aşırı kalabalıktı. O yüzden yani insanları hep fazla çekemediğim için o yüzden <laughs> çekim yapmadım. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Kermes'te birkaç tane takipçimle karşılaştım. Beni çektiler, konuştular. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu ediyor. Hatta onlara da söyledim böyle benimle biri konuşunca çok utanıyorum diye ben. Ama çok mutlu oldum gerçekten. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Tekrardan onlara da öyle sürekli zaten <laughs> teşekkür ederim, teşekkür ederim diye söyledim.
Bak kelle ama kelle oldu.
Çok mutlu oldum. Tekrardan teşekkürler canlar. Evet. Kermesimiz güzel yaptık. Karnımızı doyurduk. Şimdi güzel de bir de halam geldi, çayımızı içelim. Cuma günümüzü de böyle bitirmiş olalım arkadaşlar. Artık halam geldi, çekim yapar mıyım yapmaz mıyım? Oraya bakacağız duruma göre. Hadi bakalım.
Ben de balkon temizledim, başkasının balkonda batıyor, ben bir şey anlamıyorum.
Dondurmacı gelirdi yazın arabayla. Küçücük bir kulağın üstüne bir dondurma koyardı.
Diye erkek şey. Bir de balkon yıkanacak yer yok. Nereye yıkıyor?
Onun gibi oluyor.
Alacağım hala sonu.
İrem içmiyor.
Şimdi isim bitki oynuyoruz arkadaşlar. Enes, ben, Yüksel ve Sultan.
Başım ağrıyor. Bir anahtar mı?
Bakalım kim kazanacak?
Baş ağrıyor.
Benim zekamı kimse yenemez. Değil mi Enes?
İrem içiyor, içiyor de. İçiyor.
<laughs> Hadi
İçiyormuş. Nasıl?
İsim bitki
isim
Durma,
şehir mi?
bitki.
durma.
Hayvan.
Hayvan mı?
Sırasıyla gidelim.
Hayvan mı?
Evet.
Çok var mı?
Başka?
Şehir, hayvan, isim.
Eşya.
Eşya.
Öyle.
Ama karıştırdım biraz sanki.
Hayvandan sonra eşya.
Eşya. Şimdi
Şehir.
Şehir ülkeyle karışık mı?
şehir.
Evet.
Şey mi? Sadece Türkiye mi yapıyorsunuz?
Hadi.
Artist.
İnternasyonel mi yapıyorsunuz?